Abi çalıyor. Ay Yunus diyorum.
Hangisi?
Al.
Al dividi yaz risale, olursun üstada talebe. Al dividi yaz risale, olursun üstada talebe. Nurlardadır hak hakikat, İnanmazsan gel de bak. Allah nurlardadır hak hakikat, İnanmazsan gel de bak. Okunuyor bak risale, huzur veriyor kalplere. Okunuyor bak risale, huzur veriyor kalplere. Gem vuruyor nefislere, İman dersi herkese.
Arkadan ses. Rahatsız oluyorlarmış abi.
Allah gem vuruyor nefislere, İman dersi herkese.
Bizlere.
Kur'an-ı Hak kitabımız, sünnet-i seniye yolumuz. Kur'an-ı Hak kitabımız, sünnet-i seniye yolumuz. Uhuvvetle yorulmuşuz, işte bizim yolumuz. Allah uhuvvetle yorulmuşuz, işte bizim yolumuz.
İşte.